Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında ise iki şişle yapılan çok değişik, çok farklı ve bir o kadar da kolay bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz ve hep birlikte bu modeli de denemiş oluruz. Modelimizi ben 37 ve 38 ayak numarası için sayılarını ayarladım. Diğer ayak numaraları için de sizlere bilgi vereceğim. Patiğimizi şu kısımdan başlıyoruz. Yani şöyle giyildiği yerden başlıyoruz. 54 ilmek atarak şişimize başladık. 6 diş haroşa sırası ördüm. Sonrasında diğer rengime geçtim. Diğer rengimle 22 tane ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir düz ördüm. Şişime bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Şu kısmını 10 ilmek üzerine kurdum. 22 ilmek bu tarafta, 22 ilmek bu tarafta, 10 ilmek üzerine de modelimi kurdum. Toplam 54 ilmek yapacaklar. Diğer ayak numaraları için yapmak isterseniz daha küçük ayaklar için şu orta kısmı 8 ilmek üzerine kurarsınız. Daha büyük ayak numarası için ise 12 ilmek üzerine kurarsanız diğer ayak numaraları için de modelimizi uygulayabilirsiniz. Şimdi modelimiz için gerekli malzemelerimiz şöyle makasımız var. İki farklı patiklik ip kullandım. 3 mm şiş kullandım. 3 mm olan her türlü şişle örebilirsiniz. Tığım var, kenar oyası için bir de iğnem var dikiş için. Şimdi modelimizin yapımına hep birlikte geçelim. Evet, patik modelimizin yapımına şişimize 54 tane ilmek atarak başlıyoruz. Ben ipi boynuma atarak örüyorum. Başlarken sizlere söyleyeyim. İlmekleri de bu şekilde atıyorum. Parmağıma ipimi aldım. İlmek atacağım miktarda ip bıraktım. Bakın böyle şişimi bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Sizler nasıl örüyorsanız ya da ilmekleri nasıl atıyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. İlmekleri tek tek sayıyorum. Çift saymıyorum. 54 tane ilmek atalım. 54 adet ilmeğimizi şişimize attık. Şu an örgümüzün ters yüzündeyiz. İlk ilmeği örmeden alıyorum her zaman. Son ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Bir sonrakini şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. Ters olarak örüyorum. Bakın ilmeğimi aldım.
İpi üzerine attım. İlmeğin içinden şişimi çıkarttım. İlmeklerimi son ilmeğe kadar bu şekilde ters olarak örelim. Son ilmeğe geldik. Son ilmeği düz olarak ördük. Tekrar söylüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın alt kısmı çizgi çizgi daha düzgün duruyor. Burası örgümüzün ön yüzü. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine diğerlerini ters olarak örüyorum. İlmeklerimizi örgümüzün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyoruz. Yani haroşa örgüyü oluşturmuş oluyoruz. Bakın böyle bir diş haroşa sırası oluşturmuş olduk. Bu şekilde şimdi sayalım, şu kısmını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 diş haroşa sırası örelim. Evet, örgümüzün ön yüzünden saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 diş haroşa sırası oluşturmuş olduk. Şimdi örgümüzün arka yüzünde renk geçişi yapacağız. Diğer rengimizi şöyle alalım. Onu böyle şuradan mavi renkli ipimize bağlayalım. Şimdi tekrar örmeye başlayalım. Evet, şimdi pembe rengimize geçeceğiz. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örüyorum. Diğer ilmeklerimi de yine ters olarak öreceğim. Burası örgümüzün arka yüzü. En son ilmeği her zaman düz örüyoruz. Şimdi bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, örgümüzün bakın ön yüzüne geçtik. Şimdi burada yine ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Toplam 22 tane ilmeğimizi bu şişimize alacağız örerek. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Bakın birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane ilmeğimizi ters olarak örerek şişimize aldık. Şimdi burada modelimizi kurmaya başlayacağız. Ortadaki 10 tane ilmek üzerine yapacağız. Geriye de 22 tane ilmeğimiz kalacak. Şimdi ilk ilmeği düz olarak ördüm. Sonrasında şişime bir doladım. Bir sonrakini düz olarak ördüm. Şişime bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım.
Bir düz ördüm, bir doladım. Bu şekilde 10 tane ilmeğimizi düz örmüş olacağız. 1, 2, 3, 4. Dördüncü ilmeğimizi örmüşüz. Beşinciyi düz ördüm, bir doladım. Altıncıyı düz ördüm, bir doladım. Yedinciyi düz ördüm, bir doladım. Sekizinciyi düz ördüm, bir doladım. Dokuzuncuyu düz ördüm, bir doladım ve 10. ilmeğimi düz olarak ördüm. 10. ilmekten sonra dolamıyoruz. Şimdi burada ilmeklerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane ilmeğim de bu tarafta kaldı. Şimdi bunları ters olarak örelim. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidelim. Evet, modelimizin bakın şu orta kısmını oluşturmaya başladık. 22 ilmek ters ördük. Ortadaki 10 ilmeği modelimizi kurarak ördük. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz ördük, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık. Yani şu doladığımız yerler bu delikli kısımları olacak. En son 10. ilmeği düz örüyoruz ve sonrasında 22 tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde modelimizi oluşturmuş olacağız. Şimdi örgümüzün arka yüzünde tüm ilmekleri ters olarak örelim. Evet, modelimizin tekrar ön yüzündeyiz. Yine ilk ilmeği örmeden alalım. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örelim. Yine şişimize 22 tane ilmeğimizi alalım. Evet, 22 tane ilmeğimiz yine bu tarafta. Şimdi buradaki 10 tane ilmeğimiz artmış oldu. Şişimize bir dolayarak ördüğümüz için arttırmış olduk. Bakın ilk düz ördüğüm ilmeğim burada. Şimdi bu ortadaki ilmekleri düz olarak örelim. Hepsini düz olarak örelim. Arttırdığımız ilmekler de dahil. Evet, şimdi ortadaki ilmekleri 22 tane ilmek, burada 22 tane ters ördüğümüz ilmeğimiz var. Onlara kadar bakın düz olarak ördüm. Şöyle sayalım kaç tane olduğunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane ilmeğimizi düz olarak ördük. Şimdi şu kenardaki ters ilmeklerimizi örelim. 22 tane olan ilmeğimizi.
Evet, bakın böylece ilk modelli kısmı oluşturmuş olduk. Bakın böyle şu kısmını oluşturmuş olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane bakın böyle delikli kısım var. Hem de ilmeklerimizi arttırmış olduk. Şimdi mavi rengimize geçiyoruz. Mavi rengimize geçeceğiz ve 3 diş haroşa sırası öreceğiz mavi rengimize. Sonra tekrardan model kısmını oluşturacağız. Şimdi 3 diş haroşa sırası mavi rengimizle örelim. İlmeklerimizde hiç artma eksiltme yapmayacağız. Aynı ilmeklerimizle örelim. Evet, 3 diş haroşa sırası mavi rengimizle ördük. 1, 2, 3. Hiç ilmeklerde artma eksiltme yapmadan bakın. İlmeklerimizi hep ters olarak ördük. 3 diş haroşa sırasını oluşturduk. Sonrasında örgünün arka yüzünde pembe rengime geçiş yaptım. Şimdi pembe rengimle tekrar örüyorum. Yine burada model kısmını oluşturacağız. Bakın şöyle şu kısmı. Örgümüzün şu kısmındayız patiğimizin. Şimdi tekrardan 22 tane ilmeğimizi örerek bu şişimize alalım. Bu kenardaki 22 ilmeklerimiz hep sabit olarak kalacak. Onlarda hiç artma eksiltme olmayacak. 22 tane ilmeğimizi alalım. Evet, 22 tane ilmeğimizi şişimize aldık. Şimdi yine aynı bu kısımda yaptığımız gibi ilk ilmeği düz olarak ördüm. Şişime bir doladım. Bir düz ördüm, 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 bir doladım. Bu şekilde örelim. 22 tane ilmek kalana kadar. Evet, bakın bu şekilde tamamlamış oldum. 19 tane düz ilmek ördüm. Bakın bir düz ördüm, bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Düz ördüklerim 19 ilmek. Geriye 22 ilmek kaldı. Yani 22 ilmek kalana kadar aynı işlemi devam ettirdim. En son bir düz örüyorum. Düz ördükten sonra artık dolamıyorum. Şimdi 22 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Şimdi örgümüzün arka yüzünde artma yaptığımız ilmeklerle birlikte hepsini ters olarak örelim. Evet, örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın artma yaptığımız yerler Belli oldu. Şimdi yine 22 tane ilmeğimi şişime alıyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örerek şişime alıyorum. Evet, 22 tane ilmeğimi buraya şişime aldım. Buradaki ilmek 22 ilmeğimiz hep sabit. Ortadaki ilmekler artarak ilerliyor. Evet, şimdi burada bir tane düz ilmeğim var. Onu düz ördüm. Artma yaptığım ilmeklerimi de düz örüyorum. Bu şekilde düz olarak ilmeklerimi örüyorum. Orta kısımdakileri. Bakın şu 22 tane ilmeğime kadar düz örüyorum. 22 taneyi ters olarak örüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Hep şu orta kısımlarda artma yaptık. Şimdi kaç düz örmüşüz onu sayayım sizlere. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37. 37 tane ilmeğimi düz olarak örmüşüm. Bakın şu kısımdaki delikli kısımları da sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane de delik oluşturmuşuz şu sıramızda. Şimdi tekrardan aynı ilmeklerle hiç artma eksiltme yapmadan yine 3 diş haroşa sırası mavi rengimizle örelim. Sonrasında yine diğer rengimize geçeceğiz. Diğer rengimize geçtiğimizde 22 tane ilmeği öreceğiz. Biz bir düz öreceğiz, bir arttıracağız, bir düz, bir arttıracağız, bir düz, bir arttıracağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Son 22 ilmek kalana kadar en son düz öreceğiz. Sonra 22 ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Ve sonrasında mavi rengimize geçeceğiz ve bundan sonra artık pembe rengimizi kopartabiliriz. Mavi rengimizle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Şu kısmını da yine aynı şekilde yaptım. 20 ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir düz bir dola, bir düz bir dola şeklinde ördüm. Kaç tane delik oluşturmuşuz onu sayayım sizler için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 tane <clears throat> delikli kısım olmuş en son modelimizde de. Bakın böyle. Buralar, şu orta kısımlar bizim artma yaptığımız yerler, şu delikli kısımlar. Sonrasında tamamladıktan sonra pembe rengimi kopardım ve 8 diş haroşa sırası hiç artma eksiltme yapmadan şöyle mavi rengimle ördüm bakın. Şimdi burada artık ilmeklerimi keserek örgümü bitireceğim. İlmeklerimizi ise şu şekilde kesiyoruz. İki ilmeği birlikte alıyorum. İkisini bir ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. Bakın bu şekilde bütün ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmeğimiz kaldı. Onu da iki kez örerek ipimizi artık burada böyle kesebiliriz. Patiğimizi örmesini bitirmiş olduk. Evet, modelimizin dikimine geçiyoruz. Şu şekilde tersinden modelimizi dikmeye başlayacağız. İster parmak uçlarından ister şu kısımdan başlayabilirsiniz. Ben şimdi ipime iğnemi geçirdim ve şu kısmını ortaladım. Buradan başlıyorum. İpimin uç kısmını düğümledim. Bu şekilde dikmeye başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi, iç kısımdaki ilmekleri karşılıklı alarak dikiyorum. Bakın şöyle. Bir bu taraftaki iç kısımdaki ilmek, bir bu tarafta iç kısımdaki ilmeği alarak bu şekilde dikelim. Patiğimizin dikimini bitirdik. Şöyle çevirdiğimizde artık patiğimiz hazır, giymeye hazır. Bakın bu şekilde modelimiz. Bir de kenar oyası yaptım. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Ben kenar oyası da yaptım. Şimdi kısaca size onu da göstereyim biraz. Nasıl yaptım? Şöyle arka kısımlardan başladım. Herhangi bir yerden battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Sonrasında şöyle 1, 2, 3 Üçüncü deliğe battım. Şöyle belirli aralıklarla kendinize göre batarak ilerleyebilirsiniz. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şöyle belirli aralıklarla battım. Sık iğne olarak battım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Sonrasında yine sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere sık iğne olarak battım. Bu şekilde etrafını dolanalım. Evet, patiğimizin kenar oyasını da yaptıktan sonra bakın böyle bitirmiş olduk. Çok kibar, çok kullanışlı bir model oldu. Renkler de birbirine böyle çok yakıştı. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu modeli de birlikte denemiş oluruz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olarak örgülerimi takipte kalabilirsiniz. Zil kısmına da aktif hale getirerek her zaman bildirim alabilirsiniz. Hoşça kalın.